Hala peşindeyim ben. Aldım öyle duruyor.
Ben aldım 7 geldi 25 bin
Başlasın.
Millet yapmıyor.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Onlar reçete geliyor. Neden biliyor musun? Ülke biliyorsun bol bol götürüyor. Millet psikiyatriye de götürüyor. Yardıramıyorlar. Benim babanın parası da öyle. Beş kaldı. 5 kaldı. Belki 5 milyon.
Şey Fatih. Akşam telefon.
Askerliğe başladım. Kafam rahat olsun diye böyle bir şey yaptım.
Kuralları biliyorsun. Biliyorsun arkadaşlar.
Nereye çıkar?
Dün masada oturuyordum, çay içiyordum. O esna sırasında arkadaşın birinin elinde satır vardı. Burada esnaflar falan, normal vatandaşlar seyrederken ellerinde işte telefonla video çekiyorlardı. Sonra o esnada işte ben de arkasından dolaştım. Arkasından dolaştıktan sonra boşluğunu yakalamaya çalıştım. O boşluğu yakalayınca elinden, bileğinden tutarak satırı almak için yere yatırmak istedim. O şekilde yere yatırdım. Tabii bileğinde satırı zor bıraktı. Biraz mücadele etti çünkü yani uyuşturucu büyük ihtimalle onu kullandı. Ondan dolayı işte böyle bir zorluklar çektik ama yani o sırada işte sadece elimi yere vurdum. Onun dışında Başka bir şey olmadı. Polisler daha sonrasından geldi. Müdahale ettiler. Aldılar, karakola getirdiler.
Herhangi bir şey yapıyor mu? Yani satırla neler yapıyor?
Satırla çocuk da tehdit ediyordu. Hani şey vur diyordu. Ondan sonra tam o sırada işte kolunu kaldırıp tam vuracakken o arada işte dediğim gibi yani ölmesin diye, hani vurmasın diye o anda bir anda müdahale edince elinden almaya çalıştım.
İsminiz neydi?
Hasan Yücesan.
Esnafsınız.
Ben burada evet esnafım. Ben TikTok sosyal medya fenomeniyim.
Geçmiş olsun.